Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte telefonum çok kasıyor, çok fazla kasıyor falan filan diyenler için, Roblox, diğer oyunlar çok kasıyor diyenler için bir taktik göstereceğim sizlerle birlikte. İlk önce ayarlara giriyorsunuz, tamam mıdır? Sonra aşağı iniyorsunuz, aşağı aşağı. Bakın telefon hakkındaya tıklıyorsunuz. Bakın göstereyim. Telefon hakkındaya tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra aşağı gidiyorsunuz. Yani yasal bilgiye mi tıklayacak bir dakika. Ha, yapım süresine tıklıyoruz, evet. Evet arkadaşlar, yapım şey yapıyoruz bakın. Yazılım bilgilere tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra alta bakın şey yazıyor. Yapım numarası. Ona tıklıyorsunuz. Ama buna 7 kez ya da 10 kez tıklayın. Bir 10 kez tıklayın. 10 kez tıkladıktan sonra buradan çıkın. Ve aşağıda gördüğünüz gibi en aşağıda, buna dikkat edin. En aşağıda geliştirici seçenekler açılıyor. Buna tıklayın. <clears throat> Sonra şuradaki yeri açın. Bakın buradaki yeri açın. Sizde bu kapalı olacaktır. Bunu açın arkadaşlar. Bunu açtığınızda rahatça birazcık kasması engellenecektir. Şimdi aşağı gidiyorsunuz. Aşağı aşağı aşağı. Bayağı aşağı gidiyorsunuz. Evet, böyle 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 gidelim. Git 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 falan filan. Hop arkadaşlar. Heh. 4x zorla diye bir şey var. Sizde bazen bu yok olabilir. Yoksa bunun benzeri var. Onu tıklayın. Onu da aynı şey yazıyor. Burada yazıyor ki arkadaşlar openness falan filan işte. Bunu etkinleştiriyorsunuz arkadaşlar. Etkinleştirin. Etkinleştirin. Ha. Ve telefonumuz artık birazcık kasmayacaktır. Şimdi bu ayardan çıkalım artık. Uygulamalara giriyorsunuz. Bakın burada uygulamalar yazıyor. Oraya giriyorsunuz. <clears throat> Bazı kişiler direkt göstermeden tıklatabiliyorlar. Yani diğer insan zor görünüyor. Heh. Buradan şuradaki yukarıdaki 3 noktaya tıklıyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan sıralama ölçülü diyorsunuz. Sonra arkadaşlar buradan boyuta tıklıyorsunuz. Allah'a. Boyuta tıkladıktan sonra böyle bir sayfa açılacaktır. Böyle garip garip. En üst kattaki şeye tıklayın. Galeri. Hop buraya gelin. Tamamdır. Buradan depolama tuşuna tıklayın. Hop bakın arkadaşlar bakın. Bu bize şu an 1 megabayt verdi bakın. Arkadaşlar bu megabaytı nasıl alacaksın diyeceksiniz işte. Ön belleği temizliğe tıklayın.
Bakın arkadaşlar, video geri sarın, bakın şu 1'de 0 oldu. Sonra buradan çıkıyoruz geri. Hop. Bakın, YouTube'u çok fazla izleyen, kullanan birisiyseniz hemen YouTube'a tıklayın arkadaşlar. <clears throat> Sonra buradan geliyoruz. Yine aynı şey, depolamaya tıklıyorsunuz. Yani şuraya tıklayın. Sonra burada bakın 80 MB veriyor. Şimdi bu 0 olacak. Megabyte alalım şu ön belleği temizle diyerek. Hop. Tamamdır. Telefonunuz birazcık kasmayacaktır. Şimdi arkadaşlar en önemli ayar. En önemli. Bakın bu en önemli. Şimdi size göstereceğim. Çıkıyoruz tamamdır buradan. Bakın. Şu uygulamayı indirin aga. Grand Fini yazın Play Store'a. Çıkar indirin. Ve girin uygulamaya. Ve üst kattaki artıya tıklayın. Sonra arkadaşlar bakın buradan daha fazla uygulama göstere tıklayın. Evet, burada arka planda çalışanlar var arkadaşlar. Burada ne var ne yok üstüne tıklayın. Bakın ne var ne yok üstüne tıklayın arkadaşlar. Ama mesela oynayacağınız uygulamasını üstüne tıklamayın. Mesela bu Roblox diye düşünelim. Bakın bu Roblox. Roblox diye düşünelim. Arkadaşlar biraz kötü yazıyorum. Mesela bu Roblox. Bu da bir uygulama işte. Bu da YouTube olsun işte. YouTube. Bu YouTube. Bu da Roblox. Bu Roblox. Bu da YouTube. Mesela ben Roblox oynayacağım. Kasmasını istemiyorum. O yüzden YouTube'u üstüne tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra bakın tıklıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki tuşa tıklıyorsunuz. Tabii ben tıklarsam video kapanacak. Sen uygulama işte tıklayın üstüne böyle. Tamam. Tıkladıktan sonra çıkalım ve böylece telefonunuz hiç kasmayacaktır. Sıfır kasma arkadaşlar. Sizlere öneriyorum arkadaşlar. Şimdi öbür ayara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi öbür ayarımıza gelelim. Yine ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara girin. Ve aşağı gidin, aşağı gidin. Bakın burada cihaz bakımı diye bir şey var. Buna tıklayın. Sonra alttan şeye tıklayın. Bakın şu hafıza diye bir şey, ona tıklayın. Ve arkadaşlar biraz bekliyorum. Bak, diretiliyor diyor arkadaşlar. Heh. Tamam. Sonra şimdi temize 184 MB daha veriyor bize. Hop, buna tıklıyorsunuz. Böylece temizliyor, temizliyor, temizliyor. Evet, böyle her şeyi temizledi. Tertemiz oldu mesela. Ve artık böyle oyunlarınız kasmayacaktır. Mesela Roblox oynayacaksınız, bunu yapın arkadaşlar. Roblox'unuz, oyununuz kasıyorsa PUBG falan. Bunu size öneriyorum. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Hatta bir ayar daha göstereceğim şimdi. Bakalım. Heh, bir de şey var arkadaşlar. Yine cihaz bakımına girin.
Tamam mıdır? Sonra şeye tıklıyorsunuz. Optimize edildi diyor ama ben sizde başka bir tuş olacak. Sizde başka bir yazı yazacaktır. Onun üstüne tıklayın. O güvenliği ölçüyor. Telefonda virüs var mı diye inceliyor. Virüs varsa onları tamamen siliyor. Ve böylece telefonlarınız kasmıyor artık. Bakın. Bakın bende 100 yazıyor. Bakın mükemmel diyor. Gördünüz mü? Bakın mükemmel. Burada mükemmel yazıyor işte. Tamamdır. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Durun. Abone ol. Evet, doğru arkadaşlar. Hızlı yazmak için biraz neyse. Kötü yazıyorum. Hatta çünkü kalemlerde ben daha iyi yazıyorum. Neyse. Görüşürüz. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıklı kalın. İyi kalın. Görüşürüz. Bay bay. Abone de olmayı unutmayın. Görüşürüz.